Arkadaşlar herkese selamlar. Bu videomuzda ücretsize doyacağız. Çünkü ücretsiz efsane iki kostüm ve bunun yanında da bir profil simgesi ama nostaljik bir profil simgesi. Bunun için öncelikle isterseniz şuradaki Q R kodu bir okutmak istiyorum. Şu anda ekranda gördüğünüz bu Q R kodu sizler de benim yaptığım gibi telefonunuzdan şu şekilde okutaraktan doğrudan oyuna yönlendirilebilir ve şu anda oyuna geldim. Ücretsiz ödülünü al diyor şu anda. Bunun bir ekran görüntüsünü alıyorum. Hızlı bir şekilde tıkladım. Star Park oyuncu simgesi diyor. Kardeşim hayırlı uğurlu olsun. Bu bizim ücretsiz profilimiz de Star Park'ı biliyorsunuz. Bizim için çok anlamlı bir zamandı. Eskileri hatırlayanlara sormak isterim. Hocam şu yıllarca süren bir canlı yayın vardı. Ca- gizemli bir canlı yayın. Star Park olayını bilenler şu anda yoruma o canlı yayının ismini yazmaya çalışsın. Bakalım hatırlıyor musunuz? Ve ana dükkana Ali gelmiş ve beş gün yirmi saat bu dün gelmişti. Arkadaşlar şunu da artık söyleyebilirim. Ben dün maalesef bu karakteri alamadım. Yani haberim olamadı açıkçası. Bunun da sebebi bütün gün hastanedeydim. Babamın birazcık sağlık durumu e, kötü durumdaydı. O yüzden hastaneye götürdük ve tüm gün boyunca ben orada onunla ilgilenmek durumundaydım. otuz saat uykusuzdum. Dün itibariyle biraz uyudum, kendime geldim. Hatta isterseniz gelin bu Ali'yi de satın alalım o zaman. Bunu yaparken Supercell Store'dan almak istiyorum. Çünkü buradan I D puanları geliyor. Zaten kostümü aldığımda bedava gelen bu I D puanlarıyla birlikte gelin isterseniz onu da göstereyim. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi I D Rewards'ta yeni kostümler al diyor ve bu kostümler normalden çok çok ucuz. Burada gördüğünüz gibi normalde kırmızı Kral Frank on beş bin I D puanı, işte mavi Frank on beş bin I D puanı. Bunlar alınabilirken buradaki bu güzel kostümler biner tane I D puanını alınıyor. Zaten bu I D puanları ücretsiz bedava bir şekilde birikiyor. Buradaki yaptığınız tüm alışverişlerde desteklemeyi de unutmayın beni diyorum. S R N koduyla birlikte Ali'lerinizi almışsınızdır inşallah. Vallahi hastanede aldıysanız ve paylaştıysanız da görmedim. S R N kodunun desteklendiğine emin oluyorum. Ödeme diyorum ve hemen hızlı bir şekilde şunu satın alalım. Doğrulama başarılı dedi. Şöyle kartımızdan satın alma işlemini gerçekleştirdik ve Ali'miz de hanemize yazıldı. Onu da hızlı bir şekilde bir oyun içinde görelim. Arkadaşlar beş yüz yetmiş dokuz liraya bunu satın almamın sebebi bu arada şu anda Dünya bire, Türkiye bire kasamayacağım. Çünkü ben çok geç kaldım ama ben biliyorsunuz ki artık uzaylı şöhretine gitmeye çalışıyorum. Gizemli bir savaşçı bin dokuz yüz kredi demektir. Ben şu an bin dokuz yüz kredimi bu karaktere veremem. Mecbur olmak zorundayım bir noktada. Ama tabii ki bunun hakkını vereceğizdir. Önce isterseniz bunu maxlamadan şu ücretsiz kostümleri de bir alalım. Burada arkadaşlar Cadı Mandy, bayıldım. İlk başta Clash Royale sandım ama Brawl Stars'taymış bu kostüm. Bayıldım, o yüzden teşekkür ediyoruz Supercell'e. bin I D puanla sizler de Supercell Store'dan yaparsanız alışverişleri direkt olaraktan alabiliyorsunuz. Şu anda direkt olarak geldi.
İkinci Pekka eş abi. Pekka yine bilenler bilir hocam. Mini Pekka'ya benziyor. Clash Royale'den bir esinlenme. Clash of Clans'tan bir esinlenme. Geçmişe gittim resmen. Bunu da direkt olaraktan alıyorum o yüzden. Bu videoda ücretsizlerle başladık abi. Şöyle tamam dedim. Pekka eşi de tamam diyorum. Direkt olarak kostümlerimiz bir gelsin abi. Şimdi seç diyorum. Of, çok iyi bir kostüm. Mandy'nin kostümü. Ardından eş geliyor. Eş de ayrı bir güzelmiş. Valla bayağı Pekka'ya benzetmişler ya. Bunu da şimdi seç diyorum. Clash evreninden iki kostümümüz. Ali'yi merak ediyorum abi. Profil simgesini vesaire aldık. Ali'yi o yüzden hızlı bir şekilde maxlayalım. Bu arada arkadaşlar altın bolluğundayım ben şu anda, yüz elli binden fazla altınım var. Hatta şimdi Ali'nin ilerleme kademesinde de beş bin altın bulunuyor. Onu da hızlı bir şekilde alacağım. Önce şu hesabı, karakteri bir maxlayalım. Abi şu şekilde yıldız güçlerini alıyorum. Direkt abi seriden ben buna kalkan artı hızı, daha doğrusu hasarı basmak istiyorum eşya olaraktan. Her türlü işe yarar. Biner altınımızı verdik. Karakteri maxladık. Dükkana bir girmek istiyorum. Neler var neler yok. Burada ücretsiz gördüğünüz gibi beş bin altın. Ardından seksen elmas. Bu karakterin emojileri hepsini alalım abi ya. Bu sefer bunları toplayabileceğim rahat rahat. Çünkü normalde ben bu karakteri aldığımda dünya sıralamasına kasmak için hiç bunları toplamadan direkt paldır küldür giriyordum. Şu anda en azından bunları toplayabileceğim. Rahat rahat diyorum ve kostümü de gelsin abi. otuz elmas bir kostüm ama seç diyelim. Burada hiper şarjımız var. Hala bekletiyorum. Niye bekletiyorum onu da bilmiyorum. iki gün yirmi saat sonra hiper şarjlar mı gelecek sanki diyorum. O yüzden açıyorum abi. <laughs> Videomuzun şerefine bin altın verecek. Boşa gitti ama yapacak bir şey yok. Rastgele star hediyeleri gelmiş. Bunları da hızlı bir şekilde alalım. on kredi geldi. Güzel. Hop bir şey daha geldi. Çok güzel abi. Şu an için şöyle bir sağ tarafa geçtiğimde on yedi bin beş yüz altına double kostüm. Yani direkt olarak da normalde otuz beş bin altına bize bir kostüm satarken şu anda ikisini birden veriyorlar. Vay be diyorum, çok iyiymiş. Alabiliriz. Yorumlarda yazın arkadaşlar. Altın kostümleri alalım mı? Destekliyor musunuz bu fikri? Şimdi Ali ile birlikte bir maça girmek istiyorum. Ali'yi bir deneyelim. Bakalım karakter ne işe yarıyor, ne işe yaramıyor. Hep birlikte görmüş olalım. Şöyle tek hesaplaşmada giriş yapacağım. Vallahi arkadaşlar ben de isterdim karakteri alıp Türkiye bire kasıp ne bileyim güzel bir video çekmeyi ama hani babamın hastalığı söz konusu olduğu için şu anda bunu yapabilecek bir pozisyonum yoktu. Bu arada uzaklardan zıplayabiliyorum. Bu nasıl bir karakter lan? Oğlum bu ne böyle? Oha, iki bin sekiz yüz altmış üzerine zıplıyorum. Zıplama artı şeyi nasıl ayarlıyor? Tamam, burası dolunca zıplıyor. Bir dakika, sarı olunca zıplıyor. Çalının içerisinde zıplıyorum. Aa çok iyi lan. Bayağı güzelmiş. İleri doğru suyun üzerinde yüzüyor bir de. Oğlum bu nasıl karakter? What? Ultisi ne yapıyor? Ultisini çok merak ettim abi. Bir dakika. Ultisini bir görmek istiyorum da ne işe yarayacağını da bilmiyorum.
Oha, beş bin sekiz yüz altmış mı? Yok artık. Çok fazla vurdum. Lan bu nasıl bir karakter? Bunun aksörü ne yapıyor abi? Abi üzerimde bir şey var. <laughs> Aksörünü okumadan girdim valla. Abi şöyle atladım. Bak kırmızı bir şey var. O doluyor. Çok yüksek hasarı var. Sen nasıl bir karaktersin? Supercell ne yaptın? Vallahi gözlerimden <laughs> yağ geliyor. Bu ne lan böyle? İnanılmaz güçlü bir karakter yapmışlar. Hasarı çok iyi ve solocu arkadaşlara da güzel haber. Bence solo da bayağı iş yapar. Suyun üzerinde gidiyor, zıplıyor, hopluyor. Bayağı bayağı iş yapıyor kesinlikle. Bunu aldık abi. Tabii ki ben şu Mandy'nin kostümünü de çok merak ettim. Onu da bir denemek istiyorum. Eyvah eyvah. Karşıya yeni karakter geldi. Mandy'nin kostümüyle. Kostümde bir bug var. Bir takılma görüyorum karakterin kostüm, kostümde ama şu an için bir deneyelim şöyle. Şuradan ince vuruş. Yo, aslında bende mi takılma var la? Bak giderken abi arada titreşim yapıyor karakter. Abi sen dojluyorsun ya. Sen bu işi yaptın abi. Evet, rakip fena. Bizim takım da benden de fena. <laughs> Tamam abi, şöyle ufak ufak vuralım. Oğlum yeni karakter var bir kere karşıda. Bu nasıl bir şey? Oğlum bana dur işaret geldi. Lan çok hızlı karakter. Şöyle koydum ultiyi. Yeni karakteri bir aradan çıkardım ama. Tam bunu da aldım. Beyler. Adam görünmez yılan sneaker. Ne yapıyorsun oğlum? Abi yok, vuramıyoruz. Tamam güzel vurduk da. Hadi lan. Koydum ultiyi. Yes, onu da indirdim. Abicim kostüm fena. Gaza getirdi beni. Beni kesinlikle gaza getirdi. Şöyle bir ince vuruş. Aldım onu. Lan canı çok az. Kesti bizim Mortis güzel. Onu da aldım. Oğlum ben ne yapıyorum lan? Hiperimi açtım. Bismillah. Takımı taşıma time mısın be? Beyler fidlemeyin. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Şöyle bir koydum. Oyunu da bitirdim. Vallahi kostüm tadından yenmezmiş abi. Çok iyi. beşe bir çektik. Temiz bir kostüm. bin puana satıyorlar. Çok basit bir şekilde oyundan bugüne kadar biraz alışveriş yaptıysanız bile direkt olarak ücretsiz gelen puanlarla alabilirsiniz. Eşi de deneyelim abi. Onun başı kel mi ya? Yok artık. Bir maça girdik. Karşıya pro geldi ya. Abi bir de adam yeni karakteri oynuyor. Ne yapacağız bir maçta? Hadi. Tamam bunu aldım. Abi gidiyor bizim. Attılar. Aa, atacak o Gale. Atamadı. Şöyle bir geliyorum. Hayır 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 hayır. Anlaşabiliriz. Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika.
Hayır. Topa dokun lan, topa dokun manyak. <laughs> Oğlum bu nasıl maç? Allah beş. Sakin ol. Ali çok güçlü. Oğlum adam Türk. Acaba bu karakter Türk mü? Müslüman bence. Ali denir ya. Ne diyeceksin ki abi? Ali mi diyeceksin? Sen ne yapıyorsun aga? Bir nefes al. Bir nefes. Bol nefesli bir gol mü be? Rus Toyomo Shomito gol attı lan. Ananın ananın ya son saniyede attı ya. Hayır ya. Bitti oğlum oyun. Oho oho oho. Bizim Mortis'e bak sen. Yedik. Son saniyede verdik. Neyse. Yapacak bir şey yok abi. Pro'ya karşı oynadık. Ee, rak- takım random'dı. Son savunma görevini yapmışız en azından. Arkadaşlar, ücretsiz ödüller umarım hoşunuza gitmiştir. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.